Şunu.
Bırak!
Keçi.
Ben senin keçin falan değilim artık.
Neyimsin ya? Sen onun yanında kendini güvende, huzurlu ve mutlu hisseder.
Zeynep, müsaitsen konuşabilir miyiz?
Ben bu meseleyi hem de kökten çözeceğim.
Sen ne yapıyorsun?
İşimi.
Ver.
Zeynep, gölgenin altına oturacak ve serin esen rüzgarın yüzüne vurduğunu hissedecek. Doğanın seslerini dinleyip gözlerini kapatacak. Sonra Halil'e dönecek, içindeki duyguları anlamaya çalışacak ama hislerini bastıramadığını itiraf edecek. Karmaşık bir aşka sahip olmanın mümkün olduğunu düşünecek. Zeynep'in bu duygularla yüzleşmesi gerektiği ortaya çıkacak. Berna ile Halil arasındaki derin bağ da gün yüzüne çıkacak. Berna'nın hastalığı sırasında Halil'in yanında olduğunu hatırlayacak. Zeynep, gözlerini açtığında Halil'i karşısında bulacak ve içini dökmeye hazırlanacak. Halil, Zeynep'in endişelerini dinleyecek ve ona destek olacak. Zeynep, içindeki kıskançlık duygusunu dile getirecek ve Halil'in anlayışını görecek. Zeynep'in duygularını ifade etmesi onu rahatlatacak. Halil ve Berna arasındaki bağın gücünü kabul edecek ve geleceğe umutla bakacak.